singular and plural forms of our words. Tekil ve çoğul kullanımına bakıyoruz ilk olarak. Şimdi tablomuzu incelediğimizde this is demiş. Onun dışında this ve these'in kullanımı aslında. That ve those'un kullanımı da aynı zamanda içeriyor. Gramer konusu olarak birazdan işlemeden önce bir bakalım, biz bir gördüğümüzü bir inceleyelim. This kullanılıyor. Bu dedik. These, bunlar. Yerine boşluk yazılmış. Those, şunlar. Anlam olarak baktığımızda. Sonra plural kısmına göz attığımızda bunlar dediğim için çoğul olduğundan dolayı orada these are my watches dedi. Bunlar benim saatlerim dedim. These de çoğul, watches da çoğul. Ve watch C ve H ile bittiği için ES ekledim. Birazdan kurallarımıza bakacağız. Ama beraber bir cümlelerimizi inceleyelim. Bir mantığına baktığımızda these çoğul, bunlar, watches çoğul ve neden watch'tan sonra direkt S eklemedim çoğul yapmak için? Çünkü CH ile bittiğinden dolayı ES ekledim. Bunlar benim saatlerim dedim. Veya those are new bags. Bakın aynı şey onun içinde geçer. Those şunlar. Yani benim uzağımdaki olan şeyleri ifade ediyorum. Those are new bags. Bakın those da çoğul, bags de çoğul. Bag, S ekledim, çoğul yaptım. Onun dışında these'den ve those'dan sonra bakın are'ı kullandığımı görüyoruz. Ama this var orada. This is dedim. Tekil kullandım. Bu egzersizde vakit vereceğiz. Biz hani şekil olarak bir de hani mantığı kısacası değindik. Onun dışında yine biraz daha kurallarımıza bakacağız. O kurallarımıza uymayan kelimelerimiz var. Mesela man tekil, bunu nasıl ben çoğul yaparım diye düşündüğümde bakın S eklenmemiş, ES eklenmemiş. Sonra onların hiçbiri zaten Y ile bitmiyor. Onları kaldırıp IS yazmadım. Veya Y'den sonra yine S, S ekleyebiliyor. Onu da yazmadım. Kısacası biraz sonra bahsedeceğimiz kurallarımıza uymayan kelimelerimiz var. Man erkek, men yine okunuşu aynı fakat E ile yazdım, erkekler dedim. Woman tekil, women kadınlar dedim. Child, children, çocuklar dedim. Kısacası tekili çoğul yaparken değişikliğe uğradı. Irregular. Person, kişi, people, insanlar dedim, kişiler dedim orada. Yani bunlar biraz sonra söyleyeceğimiz kurallara uymayan ve aklımızda tutmamız gereken çoğul halleri, kelimeleri.
Şimdi konumuzu, gramer konumuza baktığımızda tekil ve çoğul diye ayırdık. Singular, plural. This tekil, these, bu, bunlar, that şu, those şunlar. Tekil ve çoğul. Nasıl kullanıyoruz? Bakalım. We use this and these to point out people. Ben this ve these'i, bu veya bunlar kelimesini kullanarak insanları işaret edebilirim. Hayvanları veya nesneleri işaret edebilirim. Fakat buradaki önemli nokta that are close to us. Yakınımızda olan şeylerden bahsederken tekil ise this'le başlayacağım. Çoğulsa these'le başlayacağım. Mesela biz şu an bilgisayarda veya cep telefonumuzdaysa this is my computer. Bakın yakınımda benim. Eğer benim şu an table'ımda, masamda iki tane yan yana örneğin bilgisayar olsaydı these are my computers diyecektim. Yakınımda. Ama uzağımızdaysa eğer, şu an ben bilgisayar başından diyelim kalktım, ara verdik. Gittik, daha uzaktayım. Masama yönelik, bilgisayarıma yönelik şöyle derim. That is my computer. Eğer iki tane birden fazla masamda varsa veya onlardan yine uzaksa those are my computers derim. Şimdi tekrar döndüğümüzde kuralımıza baktığımızda deyince ben this ve these'i yakınımda olan insan, hayvan veya nesneler için kullanıyorum. Bakın this is my pen. Demek ki yakınımda. Önce onu anlıyoruz this'ten. Onun dışında bakın pen tekil, is tekil görüyoruz. This'i de ben tekiller için kullanıyorum. Bakın orada these çoğul, are çoğul zaten. Bakın pens. Kısacası herhangi bir cümlemde this'i kullandım mı hemen is'i kullanacağım. This is'i kullandım mı ondan sonra gelecek olan yazacağım. Örneğin pen tekil olacak. Veya these ve cümleme başlamak istersem are'ı kullanacağım. Yine çoğul. Çünkü these zaten çoğullarda kullanılıyor. Bakın diğer tarafı da çoğul yapacağım. Pens diyeceğim. Onu hani dikkat etmemiz gerekiyor. We use that, those to point out again people, animals, things that are far from us. Diğeri yakınımızdaydı, diğeri uzağımızda. Şu bir kitap, şunlar kitaplar diyorum. Uzağımda. Bakın yine aynı mantık geçerli. That'le başladım. That'ten sonra is'i yazdım. Bakın book diyorum. Zaten a book. This is a book. Ama diğerinde bakın those çoğul, are çoğul. Bakın books yine çoğul yaptı.
Yani o şeye dikkat etmemiz gerekiyor, dengeye. Eğer ben this'le başladıysam, that'le başladıysam is'i yazacağım ve tekil olarak kullanacağım. These'le başladıysam, those'la başladıysam cümleme are'ı yazacağım. Daha sonra gelen cinsini düşündüğümüzde örneğin burada çoğul yapacağım. Ona hani dikkat etmemiz gerekiyor. Yani tekil, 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 çoğul, çoğul, çoğul gibi düşünebiliriz. Biraz önceki cümlemizde hatırlayalım. These are my watches. These are new bags. Bunda S eklediğimde, bakın bunda ES eklediğimde CH'den dolayı demiştik. Onun kuralı var. Bu tablomuz da önemli. Şimdi genelleme yapıyoruz. Ben bir tekil ismi nasıl çoğul yaparım diye düşündüğümde S ekliyoruz. İlk birinci kuralımız bakın çizgi ve S eki. Bag, bags, pen, pens. Bu genel kuralımız. Fakat bakıyorum ben inceliyorum. Benim oradaki ismim, cins ismine baktığımızda S ile bitiyor, CH ile bitiyor, SH ile bitiyor, X ile bitiyor, O ile bitiyor. Bitiyorsa hemen ES ekliyorum. Bakın box, neden ben ES ekledim? X'ten dolayı. Bakın burada CH'den dolayı yine ES ekledim gibi. Kısacası o hangi S, L, C, H ve S, H, X, O ile bittiğinde çoğul yapmak istiyorsam hemen ES ekliyorum. Diğer kuralımda bakın country dedik. Orada Y düştü. Bakın şimdi o Y'de bitiyor ama bakın Y'den önceki sessiz. Bakın yani düşürdüm.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Gelmiyor mu? Şimdi geliyor mu?
Şu an düzeldi hocam.
Düzeldi.
Evet, tamam. Öyle problem olduğunu muhakkak söyleyelim. Tekrar edelim. İkinci bölümü duyduk muydu? S, C, H, S, X ve O'dan sonra E, S.
Evet.
Ha, o, en sonu tekrar edelim. Oldu, teşekkürler. Şimdi örneğin bir kelimem var. S, L, C, H, S vesaire O'la bitmiyor. Y ile bitiyor. Örneğin country karşıma çıktı. Onu ben çoğul yapmak istiyorum. Bakın Y ile bitiyor. Y'nin düştüğünü görüyoruz orada çoğulunda. IES ekliyorum. Fakat neden IES ekledim? Y düştü. Bakın Y'den önceki harfi R, yani sessiz, consonant. Bakın ending in a consonant diyor. Sessizle bitiyorsa ve daha sonra Y yazılıyorsa Y düşüp IES yazıyoruz. Fakat bakın boya Y'den önce sessiz mi var? Hayır. Bakın S'i ekledim.
Hani o da üçüncü ve dördüncü kuralımız. En sona baktığımızda nasıl ki bu S, C, H, S, H, X, O ile bitiyorsa, E, S ekliyorsam, bakın F veya G ile bittiğinde öncesinde sessiz varsa I, S olarak yazıyorsam, bu sefer ise F veya F, E ile bitiyorsa onları yazmıyorum. Onları siliyorum. Bakın wife yerine wifes yani V, E, S yazıyorum. Wife, F, E ile bitti. Neden ben wives dedim? Neden ilk V, I, F, E'den sonra niye S eklemedim orada? Çünkü F ve E ile bitiyor. F ve E'yi düşürdüm orada. Onun yerine V, E, S yazdım kural olarak. Yani bu tablomuz çok önemli. Bu arada hani bilginiz olsun, bu gramer konularının hani resmini de çekebiliriz. Zaten sizlerin kitaplarınızda hani olacak daha sonrası için ve de kitabımızın arkasında gramer konuları toplu halde var. Hani bilginiz olsun, incelediğinizde sizler de göreceğiz. Ve bu kurallarımıza uymayanlar vardı. Burada bahsetmiştik beraber, hatırlayalım hani şu kutumuz vardı. Ona daha fazla örnek verilmiş. Tekil ve çoğul olarak görüyoruz. Man, men, hani okunuş aynı olsa da erkek, erkekler dedik gibi. Sol taraftakilerin hepsi tekil, sağ taraftakilerin hepsi ise çoğul. Orada baktığımızda foot ayak, ayaklar dedim. Bakın feet dedim. Tooth diş, tekil, teeth dedim dişler. Person kişi, people kişiler. Fish, bakın balık da aynı kalıyor. Tabii ki hani farklı kullanımları var fakat baktığımızda şu an ünitemizi düşündüğümüzde fish olarak kaldığını çoğulda görüyoruz. Ama dediğim üzere farklı kullanımları da var. Bakalım burada. Bu iki gramer konumuzla ilgili herhangi sormak istediğiniz bir şey var mı? So let's have a look at our table here.
İlk boşluğu ikinci cümleye göre doldurmamız isteniyor. İkinci satırdakini de ikinci, ondan sonra gelen cümle, yani plural'a bakarak tekrar doldurmamız isteniyor. Nasıl doldururuz sizce? These are my watches dedik. This is tekil olarak kullansaydım ne derdim? Burada my benim, benim diyorum. Nasıl devam ederim? This is,
My watch.
yes. Bakın this ile başladığım cümlemi is yazdım. Bakın watch tekil. Bakın these çoğulla başladım. Are çoğul. Bakın s ekledim. Çoğul yaptım. What about the second blank? Those are new bags.
Ben söyleyeyim. That is a new bag.
Yes, good. That is a new bag dedim. Bakın that'le başladım. Is'i yazdım. Tekil. Zaten a new bag dedim burada. Diğeri ise çoğul. Hepsi çoğul. This is, that is dedikten sonra tekil. These are, those are dedikten sonra da çoğul olarak yazdım. Bu arada ben o cursor'ı hareket ettirdiğimde siz görebiliyor musunuz? Mesela şu an ES'yi yuvarlak içine aldığımda görebiliyor musunuz? Hareketi görebiliyor musunuz?
Evet hocam, elinizi görebiliyoruz.
Evet hocam.
Ha, oldu.
Evet.
Teşekkür ederim. Tamam. Ben merak ettim. Teşekkürler. So we have another exercise. What are the words in bold followed by? Şimdi burada ilk baştaki kelimelere bakarak nasıl devam ettirebiliriz diye soruyoruz. Mesela I'm Kate'den sonra hangi cümleyi yazabiliriz? Dedik, fakat bunu gramer konusu olarak önce şey yapalım, işleyelim. Ondan sonra bakalım. İşte iyilik sıfatlarına bakacağız beraber. Önce şahıs zamirlerini bir hatırlayalım beraber. I, you, he, she, it, we, you, they'di. Dünkü dersimizde hatırlatmıştık. I'dan sonra gelen you, sen ve tekil siz, tekil olarak kullanılan siz. We'den sonra olan you ise çoğul olarak kullanılan siz olarak karşımıza çıkıyor. Hani en önemli nokta o diyebiliriz. İyilik sıfatlarına baktığımızda ben, benim diyorum. Sen, you, senin, your.
He, his, she, her, it, its. His erkekler için kullanıyoruz. Her'ı bayanlar için. Its onun diyoruz. Nesneler, hayvanlar için genelleme yaptığımızda kullanıldığını hatırlatıyoruz. We, biz, our, bizim. You, your, sizin, çoğul. They, onlar, their, onların. Benim, senin, onun, onların, sizin, çoğul ve pardon bizim, our, bizim, your, sizin, çoğul, their, onların olarak söylüyoruz. Possessive adjectives. Burada önemli olan nokta ne? Şu, anlamlarının dışında. Possessive adjectives go before. Onun altını çizebiliriz. Sen materyalden takip ediyorsan. Before nouns. Yani she is my best friend dediğimde bakın noun, isim, cinsim, friend. Bakın ondan önce yazdım. Türkçe gibi düşünüyoruz. O benim arkadaşım dedik. Possessive adjective'i noun'dan önce yazdım. Yani ben şöyle diyemem. She's my deyip noktayı koyamam örneğin. Possessive adjective'lerden sonra noun kullanıyorum. Yani noun'dan önce possessive adjective'in geldiği kuralı var. Her name is Emma. Bakın aynı şey geçerli. Noun'dan önce possessive adjective. Bu noun'un öncesine possessive adjective. Bakın bu noun'un öncesine possessive adjective'ini kullan. My deyip bırakamam orada. She is friend deyip de bırakamam örneğin gibi. Burada ise bakın I'm Keith diyor. Erkek adı olduğundan dolayı demek ki onun diyeceğim ben. Tekil zaten. Ne yazabilirim diye düşünüyoruz. Burada hatırladığımızda hemen he'yi buluyoruz. Bakın his'le başlayacağım diye düşünüyoruz. Gibi. Örnek hani vermemiz gerekirse. So let's give time for this exercise. Bunu hani egzersize vakit veriyoruz. Fakat bakın dikkatimizi ne çekiyor? Biraz önce o tekil çoğula hep değindik. Bakın we are brothers dedim. Biz erkek kardeşleriz. Bakın we. Daha sonra are çoğul düşündük burada. Biz. Bakın S takısı geliyor örneğin. They, onlar. Bakın are kullandım ama bakın students dedim burada. Bunlar önemli. Çoğulsa bu we, biz, birden fazla kişi bakın S. They çoğul, bakın S getirdim gibi. So let's give time for this exercise now.
Başlayayım mı?
Tabii ilkini hani söyleyebiliriz. Neden olmasın? What can we say? I am Keith.
I am Keith. My email is
Yes.
kfg1234@vermail.com.
Yes. Bu arada pardon, ben biraz önce yanlış ifade ettim. Keith'i hani şey yaptım fakat I'ya bakarak söyleyecektim. Cevap doğru. Onu yanlış söyledim biraz önce. Pardon, düzeltiyorum. Ben Keith dediği için benim e-mail'im dedi. Keith'e orada bakmadık. Pardon, onu hatalı söyledim. Good. So I am Keith. My email address. Şimdi he olduğu için ona göre düşüneceğiz. He is a doctor. What can we say? O bir doktor dedik. Erkeğe yönelik söyledik. Any ideas?
Söyleyeyim mi hocam?
Tabii.
His mobile phone number is 072650566, pardon, 6617.
Yes, and when we, yes, good. When we say the phone numbers, we say 0, 0726, good. And what about the other one? She is a reporter.
Ben söyleyebilirim hocam.
Yes.
She is a reporter. Her father is a reporter too.
Yes, good. And anyone else? Arkadaşlar, mikrofonlarımızı hani açabiliriz, söyleyebiliriz. We are brothers. How can we continue?
Our address is 345 Rosebud Avenue.
Yes, good. And we have the last one, and they are students. Their school is in Benson Road. Good. Burada başka ne dikkatimizi çekti? Bizim için bu egzersizde I, he, she, we ve they'i düşündüğümüzde o tablomuzu bildiğimiz anda çok rahatlıkla işleme yapabiliyoruz. Fakat biz biraz da cümlelerimize de bir bakalım. Mesela sol taraftaki o s'leri söylemiştik, vurgu yapmak için. Sol tarafa baktığımızda bakın, their school is in Benson Road dedim. Bakın, in'i kullandım.
Veya avenue, hani bulvar demiştik. Our address is, direkt devam ettim ona. Çünkü adresimiz dedim dediğimden dolayı. Ama orada hangi road'da olduğunu söylüyorum gibi o dikkatinizi çekti. Bir de to'ya D daha olduğunu hani anlam kattığını söylemiştik. So we can continue. We have here, for example, the teacher's pen dediğinde teacher tekil ve onun tükenmez kalemi olduğu için